Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle Scary Teachers'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün Fun in the Sun bölümünde Snake It Up bölümünü oynayacağız. Bakalım bu bölümde ne yapıyor? Bir bilardo oynama durumu var. Bakalım. Kızgın öğretmen bilardo oynuyor.
Score! <laughs> I ought to enter the Olympics.
Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler diliyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi burada ne var? Buraya bir tane sepet koymuş. Pool game diyor. Sitenin free. Şimdi sırayla bakalım buradan alabileceğimiz şeyler var mı?
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Nerede bu? Yukarıda. Biz arkadaşlar şimdi o şey yapmadan aşağı iner zaten. Biz yukarı doğru gidelim. Sırayla başlayalım. Ne alabiliriz buradan? Değişik şeyler. Arkadaşlar şunu biraz sesini kısmam gerekiyor. Çok bağırdı. Müzik. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, video sonunda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan bizden ne istiyor şu anda? Bu ne bu? Flüt mü? Ne bu ya? Flüt gibi bir şey. Şu müzik odasına mı gidelim? Orada vardır. Allah.
I will get you now, rat, and skin you alive!
<laughs> Arkadaşlar görmedim onun orada olduğunu ya. Uçan kuştaki objeye bakıyordum. Evet arkadaşlar, tekrar baştan başlıyoruz.
Neyse.
Score! <laughs> I ought to enter the Olympics.
Şimdi arkadaşlar şuradaki sepeti alalım. Zaten orada aldık. Diğer odada bir şey yoktu. Ama ben şey yapmak istiyorum. Şu Scary Teacher'sı ben burada bir deneyeyim bakayım. Kilitleyebiliyor muyum?
There goes that stupid bell again.
O aşağıdayken biz şunları halledelim. Evet, orada takıldı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Müzik odasına girmiştik en son. Orada kaldık. Burada şimdi flüt bulmamız lazım. Flüt var mı? Ah, evet. Bakın arkadaşlar burada. Bunu aldık. Şimdi sırayla hazır orada takılmışken oralara girip alabileceğimiz değişik şeyler var mı onlara bakalım. Burada çok bir şey yok. Makas falan var. Buradan çıktık. Şu odaya girdik. Burada var mı şeyler? Burada zaten klasik şampuanlar var. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Şu ne? Her şeyin ayağıymış. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Hop. Burada var mı? Çekiç falan var. Bu katı bitireceğim. Ondan sonra aşağı ineceğim. Aşağıda bir şeyler var mı? Ne arkadaşlar? Bir şey var burada değişik. Ne diyor burada? Bir şey yazıyor. Air spray, saç sprey alalım. Lazım olur. Alamıyor muyuz? Allah. Alamıyormuşuz. Neyse. Şimdi burada arkadaşlar flüt olduğuna göre buraya girmiştik zaten. Şimdi flüt var, bir tane sepet var. Ne olabilir burada şimdi bizim? Yani şu yıldızdan şey bakabiliriz aslında. Hocam önce ben bir katları dolaşmak istiyorum. Hani değişik bir şeyler varsa buradan çağrışım yapacak mı? Burada bir şey var mı? Ne? Testere mestere diyor. Yok. Şurada yine şey.
Burada da bir şey yok. Şu odaya girdim. Burada kitap var. Burada bir şey yok. Şuradan mutfağa geçiyorum. Mutfakta bir şey var mı arkadaşlar? Burada ne var? Yok. Değişik bir şey yok. Bir buzdolabına bakayım. Burada bir şey var mı? Yok. Şu dışarıda bir şey var mı arkadaşlar? Bir ona bakacağım. Burada bir şey yok. Şu iki odaya giriyorum. Ve zaten odaları bitirmiş olacağız. Sonra da dışarı gideceğim arkadaşlar. Dışarıda bir şey var mı? Onlara bakacağım. Burada da bir şey çıkmadı. Burada ne var? Bu ne? Aa, burada bir şey var arkadaşlar. Bu ne? Ha, bilardo sopasıyla alakalı bir şey var. Bir şeyler yapacağız ama tam anlayamadım şimdilik. Bu ne? Ne? Yok. Şuradan şu Allah oldu o. Ben buradan çıkayım arkadaşlar. Şuradan çıkayım, şu odaya bir gireyim. Ben mutfaktan çıkıyorum arkadaşlar. Dışarıya çıkmam lazım. Dışarıda bir şey var mı? Ona bir bakacağım. Şu anda tam şeyi tam çözemedim. Ne yapmamız gerektiğini. Şöyle çıkamadım. Ha. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. O ne? Orada bir şey var arkadaşlar. Ne o? Aa, yılan. Tamam. Bu yılanı mı alacağız acaba? Şu flütle yılanı mı şey yapacağız? Ne oldu şimdi böyle arkadaşlar ya? Yılan bizi ısırdı. Şimdi ne yapmamız lazım? Flüt. Şimdi arkadaşlar daha seri bir şekilde flütü alacağım, sepeti alacağım. Bir şey daha almam lazım ama o yılanı oraya sokmamız lazım.
Score! <laughs> I ought to enter the Olympics.
Yani önce sepeti mi koyacaktık acaba oraya arkadaşlar? Biz direkt yılanı... Ha. Tamam, olabilir.
Şunu ben yine şuraya çağırayım. Scary Teachers ayak altında dolaşmasın.
There goes that stupid bell again.
Buradan ben yine arkadaşlar şeye doğru gidiyorum. Şu mantığı biraz anladım gibi. Şuradan hemen şu flütü alayım. Oradan bahçeye ineyim. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şuraya gidiyorum. Flüt neredeydi? Heh. Şu şeyi alamadık ama onu, orada bir şey var değişik. O saç şeyle alakalı bir durum var ama onu ben mi demin alamadım? Yoksa daha zamanı gelmedi, vermedim bana. Şunu alamıyorum arkadaşlar, bakın. Şöyle değişik bir şey. Çünkü burada bu normalde yoktu. Neyse şuradan camdan bir aşağı inelim. Atlayayım şuradan. Şimdi şunu şuraya bir yere koyayım ben bunu. Koyamıyorum. Şimdi koyduk. Tamam. Tamam, şimdi ne diyor? Find something freeze diyor. Snake bir şey dondurmak için diyor. He, o zaman tamam, şimdi bulacağız. Alacağız şeyi. Saç şeyini. Ben yine şimdi yukarı çıkıyorum arkadaşlar şuradan. Şu mutfaktan girmeyle uğraşmayayım. Şuradan çıkıyorum. Şu beni görmez herhalde buradan. Tamam, şurada bir yerdeydi. Şuradaki banyodaydı. Şunu alabiliyor muyuz şimdi? Ha, şimdi verdi. Ne yaptı bu şimdi yılanı? Ne diyor? Pool stick ha. Şeyle yer değiştireceğiz diyor. Ya. Bilardo sopasıyla yer değiştirmemiz lazım. Şurada bir yerde dedim bilardo masamız. Game odası diyor. Evet, kaçtık. Şimdi bakalım arkadaşlar doğru yaptık mı? Şimdi Mrs. T gidiyor bilardo oynamaya.
How?
Oh.
What?
Evet, yılan canlandı arkadaşlar. <laughs> Oh, ısırdı. Kaç yavrum kaç. Oo. Evet arkadaşlar, güzel ve eğlenceli, aynı zamanda komik bir bölümmüş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun sonunda like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum arkadaşlar.